Evet arkadaşlar, nasılsınız? Elinize sağlık. Güzel de e, yanan alan miktarı olarak altıda bire kadar düşürmüş durumdayız. Geçen sene altı yüz hektarda. Elazığ Orman Bölge Müdürlüğümüzün sorumluluk alanında sekiz il bulunmakta. Malatya, Elazığ, Tunceli, Bingöl, Muş, Bitlis, Van ve Hakkari. Oldukça geniş bir coğrafi alanda e, hizmet vermekteyiz. E, buradaki faaliyetlerimizde bin yüz personelimizle beraber yürütmekteyiz. Artık yazın sonlarına yaklaştığımız bu günlerde e, tabii kritik bir sezon geçirdik orman yangınları bakımından. Sizlerin de malum olduğu üzere e, değişen iklim değişikliği koşullarında artık orman yangınları açısından oldukça e, riskli bir durumdayız. E, mevsimlerin yağış rejiminin değişmesi, sıcaklık artışları, nem oranındaki düşmeler, e, artan rüzgar hızı nedeniyle hemen hemen her gün orman yangınları açısından alarmda olduğumuz bir sezon geçirdik. Biz Orman Bölge Müdürlüğümüz olarak geçen yıla bugüne göre baktığımızda bu sene orman yangınları ile ilgili başarılı bir tablo var ortada. Geçen yıl bizim yüz otuz beş tane yangınımız, orman yangınımız meydana gelmişti şu an itibariyle, bugüne kadarki tarih itibariyle. Ve ortalama altı yüz hektar kadar bir ormanlık alanımız bu yangınlardan zarar görmüştü. Bu yıl ise yine aynı tarih itibariyle, bugün itibariyle yüz yirmi dokuz adet yangınımız meydana geldi. Yani yangın sayıları aslında benzer. Ee, ancak yanan alanımız yüz üç hektar olarak gerçekleşti. Yani altıda bire düşmüş durumda yanan alan miktarı. Bu da tabii ki orman yangınlarına etkin bir müdahale olduğunu ortaya çıkarıyor. Ee, tabii bu yangınları hem yanan alanın daha az olmasının belli başlı sebepleri de var. Aslında daha kritik bir periyot geçirdik. Dediğim gibi iklim şartları açısından, orman yangınları açısından daha riskli bir sezon geçirdik. Ancak biz gerek iki bin yirmi dört yılında üç tane arazöz, iki tane su ikmal aracı, bir tane su tankeri filomuza katmıştık. Yine iki bin yirmi beş yılında da altı tane arazöz, iki tane e, e, su ikmal aracı olmak üzere toplam iki yılda on dört tane yangınla mücadele aracımızı filomuza katmış olduk. Bakanlığımızın ve Genel Müdürlüğümüzün desteğiyle. Bu bizim gücümüzü ciddi oranda artırdı. Bu yıl yine yaklaşık yüz on yedi tane yeni orman yangınla mücadelede çalışacak personel istihdamı gerçekleşti. Hem ekipmanlarımız, araç gereç tesisatımız hem de bunları kullanacak personel sayısındaki artışla orman yangınlarına müdahalede ciddi bir e, güç kazanmış olduk. E, malumunuz e, orman yangınları müdahale süresi on bir dakikaya kadar da düşmüş durumda genel müdürlüğümüzde. Bu da teşkilatımızın ne kadar dinamik ve orman yangınlarına karşı ne kadar e, etkin mücadele ettiğini de bir göstergesi. Zaten dünyada önde gelen ülkelerden bir tanesiyiz. Aynı şekilde biz de bölgemizde bu yıl orman yangınlarına karşı etkin bir mücadele gerçekleştirmiş olduk. Bunda tabii Araç gereç ekipman personel sayısı kadar orman yangını sezonu başlamadan önce yapmış olduğumuz çalışmaların da çok etkisi olduğunu düşünüyoruz. Bu yıl tüm ülke genelinde bakanlığımızın ve genel müdürlüğümüzün talimatlarıyla e, vatandaşlarımıza yönelik bilinçlendirme çalışmaları organize edildi. Biz de kendi bölgemiz içerisindeki tüm köylerimizde, istisnasız bütün köylerimizde bu eğitim faaliyetlerimizi özellikle Nisan ayı sonuna kadar tamamladık. Her köyümüzü ziyaret ettik. Köy odalarında, camilerimizde, e, kıraathanelerde, e, düğün dernek, her türlü gördüğümüz toplu organizasyonlarda, yolda karşılaştığımız her vatandaşımızla birebir etkileşime geçerek orman yangınlarının çıkmaması noktasındaki e, dikkat etmeleri gereken hususlar konusunda onları bilgilendirdik. Biz bu sene sadece orman yangınlarında değil, kırsal alan yangınları sayısında da ciddi bir azalma yaşadık. Örnek verecek olursam iki bin yirmi dört yılında yüz doksan altı adet e, kırsal alan yangını meydana geldi bölge müdürlüğümüz sınırları içerisinde. Bundan da yaklaşık bin altı yüz hektar yakın bir alan etkilenmişti. Bu sene bu sayı çok ciddi manada azaldı. Bu sene yaklaşık e, geçen senekinin yarısı kadar bir e, alan etkilendi. sekiz yüz hektar kadar bir alana düşmüş oldu. Bu da vatandaşlarımızın bizim bu yaptığımız çağrıya e, bir karşılık verdiğini, bunu halkımız nezdinde bir karşılık bulduğunu da gösterdi. Bu da bizi ziyadesiyle memnun etti. Biz her dakika gördüğünüz gibi ekiplerimizle beraber hazır bir şekilde bekliyoruz. Ee, yangın çıktığında kırsal alan, orman yangını, meskun mahal hiçbir şekilde ayrım yapmıyoruz. Diğer kamu kurum ve kuruluşlarımızla birlikte e, etkin bir şekilde müdahalemize devam ediyoruz.
Göremedim ben bunu işte ya.
Götürmüş o.
Ver. Ver ver. Ver.